Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimizde Devil Among Us diye bir oyun var. Aramızdaki şeytan Türkçesi arkadaşlar. Aramızdaki şeytan bildiğiniz Among Us'ın aynısı. Sadece grafikleri ve oynanış tarzı değişik. Bugün sizlerle birlikte onu oynuyoruz ve ee, sizin sizlerle birlikte oynuyorum, yani takipçilerimizle birlikte oynuyoruz. Nonolive'da canlı yayındayız. Onlar şu anda biz de bizlerle birlikte oynamaya çalışacağız. Bakın oyun online'ı var ama şöyle bir olayı var. Aa, bu arada bir tane arkadaşlık isteği geldi. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Oyunun Avrupa server'ı yok. Ya bildiğiniz en az Hindistan'da M S var. O yüzden Hindistan'da oynuyoruz şu anda. yüz seksen sekiz M S yine fazla. Ee, karakterinizi yine Among Us'taki gibi renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ben kırmızı olayım hadi. Ondan sonra şapka desenleri var. Karakter çok tatlı. İnanılmaz. Şu karakterin tipine bakın ya. Neyse. Burada değişik şapkacıklar takabiliyoruz. Aa bak, bunu beğendim. Bu mu koysam? Bıyık mı taksam? Bu arada sizler bana şu an istek atıyorsunuz. Ekleyebilirsiniz yani. Ya da şöyle mi yapsam? Güzel lan. Bunların hepsi bedava bu arada. Aa, bunların hepsi niye bedava? Yok bedava değil oğlum. Parayı, paralıymış. Şimdi gördüm paralı olduğunu. Bunlar evet para... Aa, bir tane kaçırdım. Atakan da. Ben şunu bir takayım abi. Bu ne? Aa, bunlar daha güzel. Ama bunlar da paralı. Ama ucuz. yetmiş dokuz kuruş. yetmiş dokuz kuruş bunlar. Aa, şunu yapabiliriz. Aslında bunu ben yapayım ya. Aa, bunun şapkası yok hocam. Ne anladım o zaman? Kostüm giymenin ne anlamı kaldı? <laughs> Bıyık mı taksam? Bıyıklı versiyon da çok komik. Yenisini de kabul edelim. Şu karakter abi yetmiş dokuz kuruşmuş ya. Beğenmiştim bunu. Ya ben bunu olacağım ya. Tamam. Güzel. Play dediğinde direkt oyun mu? Ha, host game varmış. Tamam chat. Host game diyelim. Kabul edelim bunu. Hide and seek. Aa, saklambaç modları var. Değişik modlar var. Murder Mystery. Murder Mystery bildiğiniz Among Us. Yani direkt aramızda bir tane katil oluyor. O bizi öldürmeye çalışıyor. Bunu kuralım. Oha, mikrofon olayı da var oyunda. Yanlışça bu sefer. Mikrofonlarınıza izin verin. Evet. Oyunu kurdum arkadaşlar. Kod yukarıda yazıyor. Mantık çok iyi bu arada. Mobilden oynanabilecek en ideal oyunlardan biri Among Us tarzı ve on iki kişilik oynanıyor. Ee, kod yukarıda yazıyor. Bakalım katılmaya çalışın. Evet. Atakan geldi. Konuşan var mı? Alo.
Selam abi.
Merhaba. Merhaba Atakan. Kim konuşuyor? Kimsin sen? Konuşan kim?
Ben ben etrafımda dönüyorum.
Sen Atakan mısın sen?
He.
Atakan var. Evet, burada bizimkiler, evet. Şu an herkes burada. Aman Allah. Aman Allah.
He.
Aman Allah, Atakan var.
Aman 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 Allah'ım. Aman Allah'ım, tiplere bak.
Berke ben palyaço.
Oğlum birinden yankı yapıyor. Kimden yankı yapıyor? Aleykümselam. Merhaba merhaba. Arkadaşlar birinden yankı yapıyor. Kimden yankı yapıyor?
GamersTurk abi.
Aman Allah'ım, buraya ne?
Aman abi.
Tiplere bak. Gelin şöyle bir fotoğraf çekelim. Gelin.
Abi.
Yan yana durun.
Abi.
Abi sonunda beş
Abi selam.
Abi birinden çok fena yankı yapıyor.
yıllar sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Abi selam.
Abi başlat başlat.
Hadi fotoğraf fotoğraf.
Doldu dola o da.
O da neye kapalı?
Abi fotoğraf çekinelim. Fotoğraf abi.
Tamam fotoğraf abi, şöyle bir gelin, benim önümde durmayın.
Abi.
Abi Berke abi fotoğraf. Fotoğraf çekiliyor.
Abi.
Foto ye.
Çek. Tamam başlattım hadi.
Başlat abi. Ba abi başlat.
Hadi başlattım abi. Aramızda biri şeytan olacak abi. Hanginiz bakalım?
Abi hadi.
Kim katil, kim ebe oluyor?
A hadi abi.
Aha ben oldum.
Anam.
<laughs> Kaçın gençler, kaçın.
Ya. Ama
Adalet dağıtmaya geliyoruz.
kim oldu?
on, dokuz, sekiz, yedi,
Çabuk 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 çocuklar.
Kim oldu ya?
altı, beş. Saklanın saklanın oğlum, dibimize durmayın.
Abi saklanalım. Saklanın saklanın oğlum, dibimize durmayın.
Allah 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 Allah. Selamun aleyküm. Oğlum ne yapıyor? Ay öldüremedim.
Kim katil? Olduk.
Katilin tipine bak ya.
Abi.
Şeytan, ben şeytanım kanka.
Oo. Şeytan mı?
Aa birini öldürünce on saniye sersemliyoruz.
Aa güzel güzel güzel. O sersemliği kullanmış hızlı.
Sen
Selam eksper. Ne yapıyorsun?
Abi ya.
<laughs> Evet. dört üç iki bir.
Gitme oradan, gitme oradan, gitme oradan.
Öldürdüler chat.
Senin yerini de görebiliyoruz bu arada.
Ala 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 ala.
Aa kaç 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 kaç.
En sona girin beyler.
Ala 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 ala.
Tamam tamam saklan.
Ala ala ala. Elektrikte biri var mı gençler? Aha selamun aleyküm. <laughs>
Aa gittim ya.
Abi ben saklandım.
Gittim ya.
Beni bulamaz kimse. Abi beni, beni bulamaz.
Oğlum herkes elektrikte ne yapıyordu? Ayıptır sorması.
Abi biz orada görev yap.
Abi beni bulamazsın.
Neredesiniz?
Saklan.
Hmm.
Furkan ölmedin değil mi sen?
Burada değilim.
Geçmiş olsun bana.
Unicorn! Gel buraya. Gel buraya.
Eyvah eyvah eyvah. Allah.
Unicorn! Dur orada.
Ay. Eyvah.
Anam
Oy Unicorn! Kaçamazsın.
Öldü.
Unicorn G G.
Öldük.
G G.
Sersemledi sersemledi çocuklar. Gidin gidin yapın.
Abi hayalet oldum ben şu anda.
Hayaletsiniz. Ölenler hayalet oluyor.
Abi kardeşim oynuyorum, biraz hızlandırıyorum.
Acaba oyunda ölenler söylesin mi şeytanın yerini? Ne diyorsun?
Abi beni yakaladılar.
Bence de.
Şu anda hepimiz peşindeyiz.
Ya mikrofon açık olduğu için her şeyi söyleyebilirler yani, serbest. Mikrofon kapalı olduğunda konuşamıyorlar sen.
Abi senin peşindeyiz şu anda.
Aha aha önümden geçti.
Kerem kaç, Kerem kaç. Kerem kaç.
Abi peşindeyim.
Kerem durma sakın, durma.
Nereye gitti o?
Orada.
Durma sakın.
Burada burada burada. Abi kaç kişi daha var?
Aha, geçmiş olsun.
Selamun aleyküm. Kerem. Kerem'i avladım. Kerem G G.
Abi ben
Kerem G G. Allah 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 Allah.
Nehir fake atıyor valla. Hadi be.
O birinin yayını çok önceden geliyor ya. O kadar da delay'li gelmez.
Şu anda biz saklandık. Ama saklandık diyorum şey.
Aa, Gözde de gelecekmiş.
Abi gel. Birisi burada. Abi gel, birisi burada.
Ha Gözde gelsin gelsin gel.
Abi bir, birisi oradaydı, görmedin.
Ben benim görüşüm benim görüşüm düşük.
Abi birisi burada.
Benim görüşüm düşük. Her yeri göremiyorum.
Abi gel.
Abi birisi orada. Kardeşimle oynuyoruz.
Abi gel bu da. Abi
Göremiyor bizi. Bak yan tarafa git.
Oğlum etrafım görünmüyor.
Abi sağ tarafa git.
abi abi önünde abi.
Sağ tarafa git. Sağ tarafa geç. Abi sağ odaya geç.
Furkan, Umut'u buldum.
Yan odaya.
Umut'u buldum. Umut'u buldum. Bir kişi kaldı.
Abi yan odaya geç.
Ses gelmiyor mu?
Önündeki.
Yanım yan odaya geç.
Selamun aleyküm kardeşim.
Aa gitmiş oradaki.
Özgür.
Abi önündeki odaya geç, şurada.
Neredeymiş?
Aleykümselam.
Ne haber?
Hoş geldin.
Şurada biri saklanıyordu.
Aa, benim
Hoş buldum.
Among Us oynuyorsun.
sesim geliyor mu?
Geliyor canım.
Among Us mı oynuyorsunuz?
He. Mobilin varsa gel.
Valla.
Telefona indireceksin.
Şey yapabiliyor ya. Polis tekten indirebiliyorsun varsa.
He, emülatörden deniyor.
Geliyor. Kimse yok.
Çok tatlış bir oyun yapmış. Normal Among Us'a on basar yani.
Emülatörüm yok ya. Mobilim de yok biliyor musun?
Aga be.
O zaman sen yaşama kanka.
He.
Oğlum nerede bu son adam?
Bunu saklanıyor herhalde. Yo çok ben söylemeyeceğim yerini ama çok büyük bir alanda.
Sesim geliyor mu?
Çok büyük bir alanda mı?
Kardeşim Among Us da neymiş? Roblox adamdır.
Selamun aleyküm. Aa saklandı. Saklandı saklandı.
Oo fake atıyor.
Çıkacak o. Çıkacak o çıkacak.
Abi birkaç saniye, abi birkaç saniye beklemen lazım. Abi birkaç saniye beklemen lazım.
Ha yakaladık yakaladık. Yakaladık.
Şeytanlar kazandı.
<laughs> Şeytan kardeşler Rolex'le yok ettik.
Aa. Abi.
Kuruyorum, kurdum.
Aa, join çıkmadı. Ha, çıktı.
Hani ben de ha. Bastım bastım bastım.
Tamam şimdi çıktı.
Girdin mi?
Bastı mı? Ben de girdim. Girdi mi Gözde?
Kardeşim oynuyor şu anda.
Girdim girdim.
Hani neredesin?
Aa, ses
Geldi geldi Enes bu.
Ha tamam.
Oha bir saniyede oda
geliyor, ben Discord'dan
Tamam.
Bize bir şey bak.
doldu.
Gözde bunu seçseydin ya.
Çıkabilirsin şimdi.
Bu kadar tatlış bir şey.
Abi bir saniyede oda doldu.
Şimdi Gözde.
Bir saniyede oda doldu.
Ee,
Ay bir saniye bir saniye.
herkes bir dursun. S- relax. Sakin olun.
Gözde bildiğin Among Us mantığı.
Efendim.
İki tane şeytan var.
Evet.
Gamer Yusuf.
Arkadaşlar bir susar mısınız?
Tamam.
Sessizlik. Alo arkadaşlar.
Abi ben oyunu biliyoruz zaten. Önceden oynadım ya.
Bana anlatıyor bana. Şş.
Abi ben de oynadım vallahi, çok güzel.
Evet.
Tamam.
Ya senin sesini yerim, sen kimsin?
Abi.
Ya sen kimsin?
Abi merhaba. Yo.
Merhaba merhaba arkadaşlar. Şimdi bir, bir dakika Gözde'yi anlatayım. Bak iki tane şeytan var.
Merhaba abi.
İki şeytan var.
Abi oyun.
Görevler var. Aynı Among Us. Anlayacaksın, oynayınca anlarsın.
Abi başlatsana, ben biliyorum bu oyunu zaten.
Tamam ya, çözeriz çözeriz.
Ya sana anlatmayayım. Gözde'yi anlatıyorum zaten. Sanki.
Başlıyoruz.
Tamam abi.
Abi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Mikrofon kapanacak.
Tamam abi. Allah aşkına.
Sadece meetingde konuşuluyor. Hadi bakalım.
Ee,
Ha, okey.
Git Gözde'yi öldürün oynamasın. Boş verin.
Ayıp ama hayır yapmayın, öldürmeyin beni.
şimdi birini yayın açayım.
<laughs> Evet başladık arkadaşlar. dört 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 görevler. Aha bu nasıl görev lan? Aa bıçak yerleştirme görevi. Aman Allah'ım. Oo. Oo. Güzel. Mantık güzel. Bındık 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 bındık. Selamun aleyküm. Bu ne abi? Su mu dolduruyoruz? Su dolduruyoruz. Doldur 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 doldur. Doldur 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 doldur. Hoppa. Tamam. Hadi bakalım. Aşağıda iki tane görevimiz var. Minimap'te göz. Aha biri şey astı. Nehir. Ne oldu Nehir?
Oo, öldüm mü?
Ne oldu?
Yok şeye bastı.
Ben yapmıştım ya.
Aa,
Butona bastı biri.
Bastı.
Nehir?
Ben basmadım ya.
Nehir bastı Nehir. Bak sallıyor.
Ya arkadan arkadaşlar arkasında da kimin
Abi tam görev yapınca olmaz ya.
Dur ben ben şunu yok ben şüpheleniyorum.
yayını açık? Berke'nin sesi geliyor ya.
<laughs>
Gözde'yi öldürün. Gözde'ye verin.
Mete'den şüphelendim biraz.
Gözde'ye verin onu.
Basan kimse konuşabilir mi?
Gözde yaptı.
Şimdi Nehir konuşamıyorsan
Mete, abi Mete yirmi yedi. Senden şüphelendim biraz.
ha. Neden?
Abi
Bir şey yapmadı mı? Görmedim mi bir şey yaptığını?
E ben duymuyorum, neyi konuşuyor mu?
Şöyle yaşlanayım. Böyle oynarım hep.
O zaman skip. Skipleyin ya. Görmemiş.
Berke'ye oy verin.
Ben Gözde'ye
Bana ne oy veriyor?
Yo yo.
Ben Gözde'ye verdim.
Hayatta. Hayatta olmaz.
Ben elendim bu arada.
İnanılmazsın ya.
Net elendim. Berke ve yancıları bana oy verdi.
Ben herkes Gözde'ye verin dedim
Net
ben
ya.
arkadaşlar.
değilim.
Net.
Bana oy vermişler. Ben değilim.
Arkadaşlar
Valla ben hiç değilim.
Abi
bilmeden oy vermeyin.
Ben Yusuf'tan sanıyorum.
vallahi ya. Biz değiliz abi.
Siz geldiniz.
Bilmeden oy vermeyin. Aa bak Gözde iki oy gelmiş.
Ya bilmeden oy vermeyin.
<laughs>
Ben dedim ama bak Berke'ye de Berke deyince ben verdim.
Abi sen olabilirsin çünkü senden şüphelendim biraz.
Bir dakika, pembeyle mavi kim? Kim la onlar, göremedim.
Mavi benim. Mavi benim.
Tamam şimdi kapanacak ses.
Belli insan ya.
Şimdi boş verin şimdi.
Teşekkür ederim.
Ses kapanıyor.
Teşekkür ediyorum.
Bir tane katil var. Bir katil var. Aa öbürü oyundan çıkmış galiba. Nasıl G G oldu o? Allah Allah. En sevdiğim görev abi şu var ya. Görev on numara beş yıldız.
Bunu yaptık. Arkadaşlar tablet yanıyor şu anda var. Patlayacak yani. Şimdi bu ne? Ha şey. Hop. Olmadı. Olmadı. Oldu. Hoba. Nice. Arkadaşlık isteklerine lobilerde bakıyorum arkadaşlar. Hepsini aynı anda şey yapamıyorum. Doldur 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 doldur. Hadi bakayım. Hoba. Tamam, çiçeğimizi de suladık. Başka ne görev kaldı? Şurada bir görev var. Aa, mum görevi. En sevdiğim. Mum görevi bildiniz. Yani Among Us, orijinal Among Us'taki kablo bağlama görevi. Burada mum bağlıyorsunuz. Yani mum <laughs> yakıyorsunuz. Tamam, bu da oldu. Bak bak gözlüğe bak gözlüğe. Katil mi lan bu? Ay, kazandık. Görevleri yaptık.
Aa, kazandık.
Bu arada bir katil oyundan çıkmış. Tebrik ederim.
Evet evet görev bitmedi
Hoş geldin Yasin.
Kimmiş? Berat'la Deal Pikal'miş. Bravo.
elli trilyon abone.
Ne gitti abi?
elli trilyon trilyon istiyor.
Abone olun.
Tamam, sakin, relax gençler.
Abone olduk. Bir milyona ulaşalım. Abone olun.
Gözde, Gözde ablanız kızacak
Lan ben
elli trilyon
şimdi bak.
yapıyormuşuz gibi
Gözde ablanız kızacak şimdi.
kardeşim. elli
Olacak sarılalım
Gözde'nin sinir
trilyon daha
seviyor.
sarsıntısı.
fazla.
Gözde ablanız. <laughs>
Abi ya kızdığım tek şey arkadaki yayını ne olur kapatın ya.
Abi biz bir milyon alalım ona başlayacağız.
Allah rızası için ya. Lütfen.
Abi bir milyon alalım. Bir milyon, bir milyon.
Hadi bakalım
Keşke keşke olsak kardeşim.
Bir milyon abone olmak istiyorum.
bir milyon olacak.
Keşke olsak ama.
Keşke olsak ya.
Aga be.
Bari büyük olsun.
Ebe kim oluyor? Durun durun şimdi. Ebe kim?
Acaba kim?
Ben olmak istiyorum ya.
Allah'ım ne olur ben olayım.
Ben olamam.
Umut'la uykucu oldu.
Şimdi bari.
Aa olmadım.
İşte biz seçilmiyoruz ya.
Aa mor.
Kaç.
Uykucu çok tatlı oldu.
Öldük.
Ah be, yanındaymış.
Tamam neyse ilk Gözde'yi öldürün.
Fake atmam lazım.
Yanımdan
Ama ayıp
Yukarı
geçti ya.
ya.
aşağı gitti.
Ne?
Öldük abi öldük.
Bilindik harita.
İlk Gözde'yi öldürün direkt şey atacağım, çanta atacağım.
No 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 no. Beni öldü.
Abi
Ya ayıptır Furkan ya.
İnşaat
arkandaki turuncu olabilir.
<laughs>
saklanmaya
Bak direkt çanta atıyorum, Gözde'yi öldürün.
Gel. Ay bu çabuk.
Hemen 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 hemen.
Oha, Gözde'yi öldürene çanta mı?
Çabuk kaç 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 kaç.
Ben kaçar ke. Pompa ke.
Aa, saklamamız
<laughs>
Kesin arkamdan geliyor.
lazım.
Bu ne lan?
Arkamdan geliyor. Gitme gitme oraya gitme.
Ben bakıyorum.
beş.
Lan nereden öldürdü?
Ben mi? Ben mi? Kim gitme desin?
Oğlum burada matematik sorusu var.
Ben mi gitmeyeyim?
Abi elektrik odasına gitti abi. Abi şuradan gitti.
Elektrik odası.
altı.
Oğlum bu Allah öldüm ya.
Bu, bu Hide and Seek mi ya? Hide and Seek değil bu herhalde.
Aa yeni bulmaca.
Abi. Abi o görev abi o görev çok kolay, ben yaptım hemen.
Ya Umut ya.
Ay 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 ay.
Yaptım, hallettim, hallettim.
Burada.
Abi piyano görevi var.
Gözde, gözdeyi şişlediler.
Allah piyano görevi var sandım lan.
Bana Among Us.
Tamam öbür hazır.
Elektrikte elektrikte.
Ya burada, aa burada varmış.
Elektrikte.
Ben küstüm gidiyorum.
R U J.
Olmadı.
Tamam.
Neymiş bu ya?
Uykucu birini kesti.
Abi burada <laughs> ölü var.
Ay buraya da birini kesmişler abi. Ne yapmışlar böyle ya?
Abi iki görevim kaldı. İki görevim kaldı. İki görevim kaldı.
Benim de iki tane.
Hadi görev görev yapın, görev yapın.
Olmadı.
Gerisini şişlemişler.
Olmadı.
Tamam çıkalım çıkalım görevden.
Ay hayaletler. Hayaletler her yerde.
Ya. Hayır. Geldi. Az önce saklamamız lazım.
Mum görevi çok güzel ya.
Son bir görevim kaldı ya.
Çok seviyorum mum görevini.
Abi hayalet geldi.
Hayalet değil, şeytan onlar. Şeytan arkadaşlar. Öldüm.
Aa, Berke'nin ölüşünü gördüm.
Aga be. Ben
Şeytan.
Belki de
Rekor
Bir tane normal açayım mı? Saklambaç mı?
Bir daha saklanmaç, şeytan olmak istiyorum. Hadi.
İnş.
Gözde olana kadar yandık.
Oğlum neresi tek atıyorsunuz ya?
Ve geldik, tamam.
abi ben çıkıp yeniden geldim.
saniye sürdü bu bir rekor. Rekor bir saniye sürdü.
Oğlum bir saniyede nasıl doldurabiliyorsunuz odayı ya?
Abi biz dalırız abi.
Yine bir kişi eksik bakalım.
Bir kişi bir kişi eksik bak.
Bir de olağanüstü bir
Arkadaşlar,
Geldim.
spamlama var.
Berke abiniz, Berke abiniz arkadan yayın sesi gelenin sesini kapatacak ona göre, tamam mı?
Ben bilgisayardan çok uzağım.
Benimki değil.
Benden gelmez. Ben de kulaklığı diyorum.
Benimki normal. Bana gelmiyor.
Başlatıyorum. Hazır mıyız?
Ayrın ne? Evet.
Bakalım ebemiz kim oluyor?
Başlat abi, inşallah katil olurum. İnşallah olurum.
Berk abi.
İnşallah ben şey olurum ya. Ebe olurum hadi. Ben ebe çok iyi oynuyorum.
Eğer şeytan olursan hepiniz geberdiniz.
Hadi.
Darat.
Ben hepinizi görüşürüz.
Kendimiz için mi kapatabiliyoruz?
Ama olabilirsin tabii ya.
Sırf bunu
Herkes için kapatabiliyor
Hadi be
dediğimden oyun şimdi
mu?
ben olayım.
katil vermezmiş bana.
Herkes için değil ama mesela Berke'nin yayınına gitmeyecek o ses, öyle düşün.
Yani kişiye özel mute atabiliyoruz.
Evet bu oyun. Bu oyunda bana bir.
Ben
<clears throat>
Ya
Gözde yine
atacağım şimdi.
Kaç
abi nasıl
olamadı.
kaç.
olmuyorum ya? Çok saçma. Abi şansım çok kötü benim. Hiçbir şey katil çıkmıyor senin yayında.
Umut ne ara?
İşte şaşırırım zaten.
Ben geçen katil oldum ya. Ben katil şeyimi, kotamı doldurdum.
Biliyorum abi yayın benim o, beni attı oyundan, ben yayından izledim seni.
Kasa.
bir dokuz iki.
Efendim?
Aa katılmıyor.
Sell opened.
Ne?
Güzel görev.
Ben Kadir.
Ben
Oy par oy. Oy elmas.
Aa korktum lan. Korktum yemin ediyorum.
Ay.
Bu kim?
Elmaslar. Oy zenginim.
Korkusu.
Ben kaçar.
polis arabası buldum.
Korkusu.
Buradan çıkamıyor
Burada ne
Kaçak ke.
muyuz?
yapıyoruz?
Ben bunları anında bozdurmak istiyorum.
Görev yapıyoruz abi.
Ölmek istemiyorum.
Bunu
<laughs> Güzel.
Efendim.
takacağız tamam. Bunu takacağız tamam.
Burada ne yapacağım ki ya?
Sinsirella.
Mehmet'e
Görevleri
Devamı ne?
şişlemiş.
anlayamıyorum bazen ya.
Pençe. Ya öldüm ya. Tam görevi bitirirken neden kesiyorsun ya?
Saklanma yeri var mı?
Ay birini kesmişler burada.
Ay ben buraya...
Abi tam görevi bitirirken kes ya.
Oo, oğlum görevler çok tatlış ya.
Abi sen niye...
Ay dibimdeymiş. Dibimdeymiş. Sersem ölmese G G'ydi.
Abi abi sana bir şey söyleyeceğim.
İn- info verin ya. Info verin, neredeyse gitmeyek oraya.
Ya haritayı sanki
Kanka nerede biliyor musun? Sola sola
Şeyde sarılı
avucumuzun içi gibi biliyoruz ya.
sola atlıyor. Gitme gitme gitme.
bir sus.
Berke gitme oraya.
Gitmedim gitmedim.
Dur söyleyeyim. Ee, bir tanesi burada sarıldı dolaşıyor, aşağı indi ana meydandan.
O merhaba koş. Ay be.
Şu an bir yerde
Ee,
Ay paraları bırakma.
durdu.
Çöp çöp çöp.
Duştan orada.
Çöp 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 bunları çöp
hepsi nerede biliyor musun? Sağ altta. Sağ altta.
Abi sana bir şey söyleyeyim.
çöp para. Uf o para.
Abi.
Uf.
He.
Bir baksana abi.
He gülüm.
Ben sizi görmek istemiyorum.
Şey, neden hayalet olunca görev yapamıyor söyleyeyim.
Bu paralarla ben yaşayamam.
Köşede görev tamamla aç ve kapama var.
Hayır hayır öldürme. Daha çok genç, daha çok gencim ben.
Katil.
Allah öldüm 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 gelme. Ay ay ay.
Gözde ne yapıyorsun?
Aa manyak yanımdan geçti.
Kaçsana manyak.
<laughs> Gözde niye kaçıyorsun?
Yanımdan geçti öldürmedi beni lan.
<laughs>
Acıdı bana. Kıyamam.
Vallahi billahi. Kesecek kesecek.
Gözde manyak mısın Gözde?
Aha.
Ben öldüm yine.
Bu sefer gitti.
Ben neredeyim?
Gözde ağla Gözde.
Ben
Benim görevlerim bitti bu arada.
Ben nerede dedim?
kaçmıştım ama ama ben kaçmıştım.
Gözde kudur Gözde.
Mugustrum.
Ben sarıya bakıyorum gidip.
<laughs> Gözde.
Gözde ağla kudur Gözde.
Belki.
<laughs> Gözde sinir.
Aa sarılı burada.
Ay görevin orada pusuyor
Saklanma yerin orada.
Oo.
bu.
Gözde sen o girdiğin odada ben orada saklanıyordum masanın altında.
Pusuyor.
Benim görev
Üzüldüm şu an.
Tam da görevim vardı ya.
bitti. İki kişi kaldı.
Görevini yapmayan iki kişi var. Aa.
Aa, Kutay öldürdü.
Hayır
Ah
Nerede sen?
yaşıyorum.
tamam boş boş boş.
Kırmızıyım ben. I am red.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
I am red.
Sol altta.
I am red.
Sus be.
Boş yapma. Arkamızda arkamızda. Ka- Kadir kaç. Kadir kaç, arkanda Kadir.
Abi.
Kırmızı çabuk görevini bitir.
Aa kız.
Abi geliyor.
Kadir onu buraya getirmemeliydin. Kadir.
Abi mor aşağıda. Aa, abi ölecek.
Ya.
Abi öldü gözümün önünde.
Kesti kafamı. Başlatıyorum.
Hadi son hadi.
Hazır mısın?
Hazırız.
bir iki üç.
Yes.
Yakında şey geliyormuş. Polislerle e, hırsızlar modu geliyormuş.
Çok güzel.
Nereden
Nereden buldun sen bu
Geliyor.
buldun sen bu oyunu ya?
oyunu ya?
Vallahi bilmiyorum. Önerilen oyunlarda gördüm.
Son oynuyorsa geliyorum sana.
Discord'dan yazmışlar. Gayet güzel oyunmuş.
Abi sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Aynı şey şu üstün gibi.
Başlatıyorum.
En azından.
Hadi bakalım kim ebe oluyor?
Haydi sikme.
Ben olayım ya.
Lütfen gözlü olsun.
Ben olmak istiyorum. Çok güzel oluyorum ben.
Lütfen ben olayım, hiç olmadım bu
Ya
Ozan'la Expert oldu.
oyunda.
aralarında kaldım ya.
Gıcık oyun.
Şaka gibi ya.
Ben değilim kesin.
<laughs>
Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Yayıncı kokusu var bu oyunda.
E çok eğlenceli.
Böyle olmaz.
Ya ben nasıl değilim ya?
Şimdi kısa
Hadi bu harita kolay. Bu harita
Abi benim telefon
yerde
kolay.
biraz geçten geliyor ya ondandır.
olanlar uyumasınlar.
Ben olsam. Boş ver sen şimdi geçti.
Dar alan olanları. Hı hı.
Hayır, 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 gelme, gelme, gelme. Git, git. Ölmedim, kaçtım. Son saniye kaçtım.
Oh yeah.
Aa yatağın altına girdim lan.
Saklanabiliyorsun.
Sesi var ama.
Lan niye söylüyorsun?
Ama sürekli durmuyor. Otomatik atıyor sonra.
Öldüm ya.
Turk'ta yukarı çıkma.
Bu görevi yaparken ölmek.
Ya çok tatlı ya tipler.
E, elektrik orada.
Aman Allah'ım.
Elektrik orada, gitmeyin.
Bu ne? Aa, yine matematik.
Nerede dur bakayım şunlara.
beş beş bir.
Abi arada kaldım. Abi arada kaldım. Arada kaldım. Arada kaldım.
Olur öyle hatalar.
İki kişinin arasında kaldım.
Olur öyle hatalar.
Nasıl bulacağım ya ben bunu? Burada böyle bir şey yok.
Abi ikisi de şeyin orada.
Nasıl bir şey yok ya? Kör müsün ya?
Nerede diyeyim?
<laughs> Vardır vardır Gözde, sen görmüyorsun.
Allah adam burada, çık çık çık, nasıl saklanacağım?
Abi ben orada arada kaldım. Arada kaldım orada.
Saklanınca
İkisi beni öldürdü.
Saat ne oldu hemen bir
görevler bitti benim.
Allah koçum.
bakalım.
Ay Allah seni kahretmesin.
Hayır, hayır yapma. Ay, expert, expert, expert.
Ay kaçamıyorum kaçamıyorum.
Kesti beni expert. Hocam başaramadık.
Kapısının önünde. Bir üstten geldi, bir alttan geldi. Ne yapacağımı şaşırdım.
Gözde ölmedi mi ya? Gözde'yi öldürün ya.
Gel gel Gözde bak.
Şu Gözde'yi öldürün ya. Bak şu an.
İkisi şu an... Aha kazandık. İşte bu.
Oy ne kadar hızlı bitti.
Beleş win.
Nasıl?
Abi beş yüz kere kazandık bunu.
Beleş mi?
Bu son maç olsaydı yendim şu an.
Abi bir daha bir daha bir daha bir daha. Çok güzel çok güzel. Seviyorum. Bir daha.
Aa, saat ne oldu?
Abone
Oğlum yarın şeyiniz var gençler ya. Oğlunuz var. Evet sevgili YouTube, burada da sonuna geldik bu videonun da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ee, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.